Oh hay hak. Karagöz'üm koş gel programımız başlıyor.
Aman ne güzel. Ee, be- benim karnım acıktı.
E canım oruçlusun da o yüzden. Hadi hadi duyuralım millete.
Tamam duyuralım. Ne duyuracağız?
Efendim Ramazan öğretisi başlıyor.
Ra- Ramazan e- e- eğlencesi değil miydi?
Efendim Ramazan'ın eğlencesi mi olur? Tabii ki öğretisi. İlkokuldaki bütün çocuklarımıza, bütün çocuklarımıza Ramazan öğretisi başlıyor.
Nerede bu?
Muradiye T V'de ve izlemek isteyen herkese açık.
Ay ne güzel.
Muradiye Öğretim Kurumlarında Ramazan öğretisi başlıyor.
İzlemek isteyenler hadi buyurun. Her çarşamba saat on sekiz otuz ilkokul çocukları. Hadi bakalım. Bütün öğrencilerimizi bekliyoruz.
Yıktık perdeyi, eyledik bir an.
Koşup sahibine haber verelim hemen.